Birazcık para verin. Evi terk ettim. Artık ailem beni sevmiyor. Herobrine bebek bizim eve geldiğinden beri hep onunla ilgileniyorlardı. Artık benimle ilgilenmiyorlardı. Ne yaparsam yapayım artık beni umursamıyorlardı. Sevmiyorlardı galiba artık beni. Ama Herobrine bebek ufacık bir şey yapsın direkt onunla ilgileniyorlardı. İşte ben de bu yüzden evi terk etme kararı aldım. Zaten sihirli güçlerim de artık çok zayıfladı. Sihirle para da üretemiyorum. Benim acilen para kazanmam lazım. Lütfen birazcık yardım edin bana. Paraya ihtiyacım var.
Defol git çalış, tamam mı?
İnsanlar zor durumdan hiç anlamıyorlar. Hiç kimse yardım etmiyor. Lütfen yardım edin.
Hı? Al bakalım delikanlı.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Aşkım şuraya bak, bir dilenci.
He? Abicim birazcık yardım edebilir misin?
Al bakalım elli kuruş, bu sana yeter. <laughs>
elli kuruş elli kuruştur. Yani en azından bir poğaça alırım. Lütfen yardım edin.
Al bakalım ufaklık. Bu da benden olsun.
Sağ olun, teşekkür ederim. Bayağı bir para topladım. Bu paralarla hayalimdeki işi yapabilirim artık. Hayalimdeki işi kurup zengin olacağım ve dilenmeme gerek kalmayacak artık. Evet hanımlar beyler, karşınızda sihirbaz Hüsamettin. Hazır mısınız?
Hazırız. Hadi bize sihir numaraları göster. Evet, sihirbazlık yap.
Tamam, hazır olun. İşte şapkadan tavşan çıktı.
Vay, çok iyi numara.
Şimdi iyi izleyin burayı. Tavşanı yarasaya çeviriyorum. Nasıl, beğendiniz mi?
Evet süper. Numaralara devam et.
Tamam o zaman bir de bunu izleyin. Hop, şapka kafamda. Ve elimdeki çubuk çiçeğe dönüştü. Al bakalım, bu çiçek senin. Hop, şaka yaptım.
Vay canına, bana da bir numara yap.
Tamam, bak kulağının arkasında ne varmış. elli kuruş çıktı.
He, o nereden çıktı? Şuradaki dilenci çocuk değil mi? Sihirbazlık gösterileri yapıyor. Gerçekten yetenekli bir çocuk. İnsanlar çok sevdi onu. Bravo, çok yeteneklisin. Hadi devam et lütfen.
Bugünlük sihir gösterilerimiz bu kadardı. Teşekkür ediyorum. Gösterilerin devamı için lütfen yardım etmeyi unutmayalım.
Tebrik ederim.
Sağ olun.
Bu da benden olsun.
Kesenize bereket.
Çok iyi gösteriydi.
Yarın bir şov daha yapacağım. Mutlaka gelin. Evet, artık sevdiğim işi yapıp para topluyorum. Hı?
Delikanlı merhaba, beni hatırladın mı?
Evet hatırladım. Siz bana dilenirken yardım etmişsiniz. Sizin sayenizde bu elimdeki malzemeleri aldım. Teşekkür ederim.
Ne demek, rica ederim. Bak delikanlı, sana bir teklifim var. Ben şuradaki A V M'nin müdürüyüm. İstersen birlikte çalışabiliriz, ne dersin?
Nasıl yani?
Yani A V M'de sen bir sihirbazlık gösterisi yapacaksın. Hem bu sayede A V M'ye müşteri çekeceğiz. Hem de sen para kazanacaksın, olmaz mı?
Aslında olur. Çok mutlu olurum. Ama gösteriyi nerede yapacağım?
A V M'deki tiyatro sahnesinde yapacaksın. Gösteri başına elli bin lira para vereceğim ben sana.
elli bin lira mı? Ama bu çok para.
Çok değil. Kabul edersen hemen başlayalım.
Tamam tamam, kabul ediyorum. Süper bir gösteri hazırlayacağım. Göreceksiniz. Sayın konuklarımız, hepiniz hoş geldiniz. Sizleri saygıyla selamlıyorum.
Vay be, bizim Hüsamettin'e bak. Şovmen oldu resmen.
Gösteriye hemen başlıyoruz.
Ha, işte bu. Bugün sizlere çok garip sihirler göstereceğim. Ama ilk önce tabii ki şapkamızı geri çağırıyoruz.
Vay be, bu çocuk gerçekten işini biliyor. Tam bir şovmen.
Hazır mısınız? İşte birinci şovumuz başlıyor.
Ha, ne yapacak o? Anneciğim galiba kadını ortadan ikiye kesecek. Şşş, sessiz olun, izliyoruz.
Evet, görmüş olduğunuz gibi canlı bir kadın. Şimdi onu ortadan ikiye ayıracağız. Ama tabii ki testereyle. İşte testeremiz geldi ve bölündü. Gördüğünüz gibi ayakları bir tarafta, vücudu bir tarafta kaldı.
Vay canına, şuraya bakın. İnanmıyorum. Vay be, çok iyi. Allah oğlum, bu çocuk yetenekli, biliyordum ben.
Evet, şimdi sıradaki numaramıza geçiyoruz. Sırada öyle bir numara var ki şaşırıp kalacaksınız.
Ulan bu çocuk bunu nasıl yapıyor ya? Bize de öğretsene.
Şimdi göreceklerinize hazır olun. Çünkü bu gösteri çok tehlikeli olacak. Hazır mısınız? Gidiyorum.
Hı? Nereye kayboldu?
Nereye gitti bu?
Ula oğlum çocuk yok oldu, bir şeyler yapın.
İşte geldim. Şimdi bu kutunun içinde kendimi parçalara ayıracağım.
Hı? Hayır, hayır. Hüsamettin yapma. Baba, bunun da bir numarası vardır, korkma.
Lan nereye gitti bu? Yok oldu çocuk.
Ha, evladım, sesimi duyuyor musun?
Korkmanıza gerek yok. İşte buradayım. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Sağ olun, teşekkür ediyorum. Sağ olun, eksik olmayın. Hepinize çok teşekkürler. Güle güle, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Gösteriye katıldığınız için çok teşekkür ederim. Evet, ben de artık gideyim. Bayağı güzel gösteri oldu ya. Çok beğendim.
Hop Hüsamettin dur. Nereye gidiyorsun parayı almadan?
He, doğru ya, ben onu unuttum.
Al bakalım bugünkü gösterinin hasılatı.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Hayatımda ilk defa bu kadar yüklü para kazandım.
Ne demek, ben teşekkür ederim. Senin sayende A V M'miz doldu. Senin gösterin sayesinde müşteriler bayağı bir alışveriş yaptı A V M'mizden.
Evet doğrudur. Bayağı bir kalabalıktı.
Hüsamettin istersen gösterilere devam edebilirsin. Bu şekilde seninle her hafta çalışabiliriz.
Aslında benim farklı bir amacım var. Bayağı bir para kazandım ve kendi işimi kurmam gerekiyor.